Bilgisayarınızın işlediği bilgileri daha hızlı erişebilmeniz için geçici olarak tutan hafıza birimi ya da aynı anda birden çok Metin iki açmanı sağlayan o parça, yani RAM. Programların ve oyunların gelişmesiyle bilgisayarlarımız artık çok daha fazla RAM'e ihtiyaç duyuyor. bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on bir ile Ay'a giden bilgisayar yalnızca dört kilobayt RAM'e sahipken günümüzde onun yaklaşık dört milyon iki yüz bin katı olan on altı gigabayt RAM'ler bile yavaş yavaş yetersiz gelmeye başladı. Ben Enes, bugün RAM seçerken dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedip görmüş olduğunuz bu bilgisayarı on altı gigabayt RAM'den yirmi dört gigabayt RAM'e yükselteceğiz. RAM değiştirme işlemi tüm laptoplarda aynı. Bu yüzden size birazdan göstereceğim şekilde laptopunuzun RAM'ini değiştirebileceksiniz. Fakat kendi laptopum özelinde kendisi Asus R O G Zephyrus modeli ve bu seri RAM yükseltmeleri konusunda ufak bir istisnaya sahip. Bellek slotlarından biri anakarta lehimli halde geliyor. Bu da demek oluyor ki değiştirebilmemiz için yalnızca bir slot var. Ek olarak Asus'a göre bu laptopun desteklediği maksimum RAM miktarı yirmi dört gigabayt. Ancak yaptığım araştırmalar daha fazla RAM takabileceğimizi gösterse de maalesef bu durumda sistem kararlı bir şekilde çalışmıyor. Bu nedenle en güvenli ve en performanslı yükseltmeyi yapabilmek için yirmi dört gigabayt limitine sadık kalacağız. RAM seçimine gelince bu da en az yükseltme işlemi kadar kritik. Yani RAM almadan önce dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. İlk olarak anakartınızın desteklediği D D R nesline bakmalısınız. D D R dört mü yoksa yeni nesil D D R beş mi? Ardından anakartınız ve işlemcinizin desteklediği en yüksek hızı ve kapasiteyi seçebilirsiniz. Ancak halihazırda kullandığınız bir RAM modülü varsa orada işler biraz değişiyor. Yeni alacağınız RAM'in mevcut belleğinizle aynı kapasitede, aynı hızda ve aynı C L değerinde olması gerekiyor. Eğer iki RAM modülünün kapasiteleri birbirinden farklı olursa bilgisayarınızın performansını arttıran çift kanal özelliğinden tam anlamıyla faydalanamazsınız. Bu da özellikle oyunlarda beklediğiniz performansı alamamanıza neden olabilir. Ek olarak iki RAM'in hızı ve C L değeri birbirinden farklıysa sisteminiz en düşük RAM'inizin özelliğinde, hızında ve C L değerinde çalışır. Yani harcadığınız paranın tam olarak karşılığını alamayabilirsiniz. Bu yüzden uyum, stabilite ve maksimum performans için oldukça önemli. Evet, laptopunuza uygun RAM'i seçtiyseniz şimdi gelin nasıl değiştirebileceğinizi göstereyim. Evet, başlamadan önce dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Sizin laptopun arka kapağını açmanız garantisini etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Bunu markanın sitesinden veya destek hattından öğrenmenizde fayda var. Genellikle yeni laptoplarda sizin RAM ve S S D değiştirmek için kapağı açmanız garantiyi etkilemiyor. Fakat kapağın altındaki vidaları açarsanız laptopunuz garanti dışı kalabilir. Zaten kapağı açtığınızda oradaki güvenlik bantlarını da size göstereceğim. Evet, yavaştan açmaya başlayalım. Fakat öncesinde bilmeniz gereken bir nokta var. Her vidanın uzunluğu aynı olmayabilir. Bunun için çıkardığınız vidaları yine çıkardığınız sırayla bir yere koymanızda fayda var ki sonrasında bir sıkıntı yaşamayın. Evet, açmaya başlıyorum.
Evet, laptopumuzda köşelerdeki vidaları açtım ve kapak kendini yavaştan kaldırmaya başladı. Fakat bitti mi? Bitmedi. Bu noktada eğer zorlarsanız laptopa hasar verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada plastikler var ve bu plastiklerin altında tekrardan vidalar var. Sizin laptopunuzda aynı yerlerde olmayabilir fakat yine bazı yerlerde bu tarz görünmeyen vidalar olabilir. Dikkat edin. Bunu açmak için de tornavidayla yavaşça iterek çıkartıyorum. Evet, son plastiği de çıkardım. Onu da kenara koyuyorum ve vidaları açmaya devam ediyorum. Evet, tüm vidalar çıktı. Şimdi yavaşça kapı köşelerden tırnaklarımla veya elinizde eğer varsa plastik bir cisimle kaldırmanız daha iyi olur. Evet, kapağımı alıyorum böyle, vidalar da üstünde, bunu düzgünce bir kenara koyuyorum. Evet, kapağımızı açtık. Şimdi size başta bahsetmiş olduğum güvenlik bantı burada. Eğer bunu sökerseniz garantiniz devre dışı kalır. Zaten bizim işimiz burada değil. Evet, şöyle de bir uyarı yapayım. Yüksek ihtimal topraklama için bir bileklik kullanmıyorsunuz. Bu yüzden üzerinizde statik elektrik yüklü. Bu anakartta gördüğünüz küçük parçalar bu statik elektrikten etkilenebilir. Onun için oldukça elinizi oralara değdirmemeye çalışın. Evet, şimdi burada değiştirilebilir iki parça görüyoruz. Bunun ikisi de üstünde siyah bir malzemeyle kaplı. Bunlardan bir tanesi bizim S S D'miz. Şurada görmüş olduğunuz. Buradaki S S D'yi sökmek için de ilk önce buradaki vidayı, sonra bu yukarı kalkacak ve yavaşça çekeceksiniz. Fakat bizim asıl işimiz şu an RAM'le. Evet. RAM de burada. Evet, açımızı değiştirdik. Görmüş olduğunuz üzere buralarda bir sürü toz birikmiş. Aslında çok fazla değil. Fakat bunları bir diş fırçası yardımıyla alabiliriz veya daha fazlaysa bir saç kurutma makinesi veya hava üfleme makinesiyle fanları tutarak fanların çevrilmesine izin vermeden onları temizleyebiliriz. Evet, gelelim şimdi RAM kısmına. Şimdi gelelim RAM'imizi değiştirmeye. Buradaki üst kapı kaldırıyoruz. Sizin laptopunuzda olmayabilir, fark etmez. Yine işlemleri aynı. Gördüğünüz üzere şu iki kısımda ise o klipsler var. İlk hedefimiz bu klipsleri çıkarmak olacak buradan.
Evet, gördüğünüz üzere şöyle netlesin. Klipsleri çıkardım. Zaten ben klipsleri çıkartınca oradaki RAM oradan yerinden çıktı. Şimdi bunu alıyoruz. Dikkatlice yerine bir yere bunu koyalım. Evet, sıra geldi diğer RAM'imizi açmaya. Sonra buraya takacağız. Evet, RAM'imizi çıkardık kutusundan. Şimdi çıkardığımız işlemin tam tersini yaparak takacağız. İlk önce burayı kaldırıyorum. Ardından etiket kısmı üste gelecek şekilde buradaki yuvaya oturtuyorum. Ve tam girdiğinden emin olduktan sonra yavaşça bastırıyorum ve klipslerin oturmasını sağlıyorum. Bu aşamada ise tekrardan arka kapağını düzgünce kapatıyoruz. Laptopumuzun RAM'ini değiştirdik. Şimdi geldi sıra RAM'de bir sıkıntı var mı yok mu bilgisayarımızdan bunu kontrol etmeye. Laptopumuzun güç düğmesine basıyoruz ve açılmıyor. Fakat endişelenmeyin. Laptopunuzu şarj cihazına taktığınız zaman açıldığını göreceksiniz. Eğer yine açılmıyorsa bu sefer endişelenebilirsiniz. Bilgisayarımız açıldıktan sonra bakacağımız ilk yer görev yöneticisi. Görev yöneticisini açtıktan sonra önce performans kısmına, sonra da bellek kısmına bakıp herhangi bir sorun var mı diye kontrol ediyoruz. Gördüğünüz üzere olması gerektiği gibi yirmi dört gigabayt belleği görüyoruz. Ancak daha detaylı kontrol etmek isterseniz bu sefer G P U Z adlı programdan RAM'inizin özelliklerine detaylı bir şekilde bakıp herhangi bir sorun var mı diye kontrol edebilirsiniz. Öncelikle söylemek istiyorum ki RAM tek başına bilgisayarın performansını uçuracak bir şey değil. Bu durumda daha çok ekran kartı ve işlemcinin yanında bir yardımcı görevi görüyor. İlk olarak sentetik testlerden üç D Mark ile başlamak istiyorum. Buradaki testlerimde ekranda görmüş olduğunuz gibi sadece birkaç puanlık bir yükselme oldu ki bu göz ardı edilebilecek bir fark. Cinebench R yirmi üç testine baktığımızda ise durum yine aynı, bir fark yok. Fakat render kısmına geldiğimizde işler biraz değişiyor. İlk olarak After Effects'te ön izleme kısmını test ettim. Burada on altı gigabayt RAM ile yalnızca yirmi beş saniyelik kısmı gösterebilirken yirmi dört gigabayt RAM ile bir dakikalık kısmın hepsini gösterebildi. Render almaya geldiğimizde ise yine bir dakikalık kısmı on altı gigabayt RAM ile sekiz dakika elli saniyede render alırken yirmi dört gigabayt ile altı dakika beş saniyede render aldı. Bu gerçekten güzel bir performans artışı. Oyunlardaki F P S testlerine baktığımda ise yine pek fazla fark olmadığını gördüm. Bunun da aslında bilgisayarın dual channel yüzünden yine on altı gigabayt RAM kullanıyor olması. Eğer sisteminizi on altı artı on altı otuz iki gigabayt RAM'e çıkartacak olursanız bu sefer performans artışını görebilirsiniz. Yine de testleri yaparken The Alters oyununda herhangi bir F P S artışı olmasa da F P S drop sorununun büyük ölçüde azaldığını söyleyebilirim. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Daha fazla bu tarz içerik için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.